Merhabalar. Bu çalışmamızda satranç taşlarının tahtaya dizilişini öğreneceğiz. Biliyorsunuz satranç iki kişiyle oynanıyor. Bir taraf beyaz renkli taşları, diğer taraf siyah renkli taşları alarak oyun oynayacak şekilde tahtaya oturuyorlar. Bu taşları nasıl dizeceğiz? Bu derste onu göreceğiz. İlk olarak kalelerle başlayalım. Kalelerimizi köşelere gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Aynı şekilde siyahları da yerleştirelim. Evet, yerleşim şekli bu kalelerin. Kaleler köşelerde olacak. Biraz da notasyona alışmak için karelerin adlarını söyleyelim. Dikeyden ve yataydan okuma yapalım. Burası A1 karesi. Diğer kalemizin bulunduğu karenin adı H1 karesi. Siyah kale A8, A dikeyi ve 8. yatayda olduğu için A8'de. Diğer kalede kolaylıkla anlaşılacağı gibi H8 karesinde bulunuyor. Kalelerimizi dizdikten sonra sıra atlara geliyor. Atlarımızı yerleştirelim. Kalelerin yanına atları yerleştireceğiz. Beyaz atları ve siyah atları yerleştirelim. Kaleler, atlar. Atların yerleşimi de bu şekilde. Hemen ardından fillerimizi yerleştireceğiz. Ve burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Kaleler, atlar ve filler. Kaleler, atlar ve filler. Aynı şekilde siyahları da dizdik. Fillere dikkat edelim. Fillerin birisi koyu renklerde, birisi açık renklerde. Bu ne demek oluyor? Bir filimiz sadece koyu renklerde hareket edebilir. Diğer filimiz de sadece açık renklerde hareket edebilir demek oluyor. Oyun boyunca aynı renklerde dolaşıp dururlar. Kaleler, atlar ve filleri yerleştirdik. Ortadaki iki boşluk şah ve vezirin yeri. Fakat burayı ben en sona bırakmayı tercih ediyorum.
Ve ön tarafa 8 tane piyonumuzu sırayla yerleştiriyoruz. Beyaz olarak ve siyah olarak aynı şekilde taşlarımızı, piyonlarımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Kaleler, atlar, filler ve daha sonra ön tarafta 8 tane piyonumuzu bu şekilde yerleştirdik. Son olarak şahımız ve vezirimiz kaldı. Burada dikkat etmemiz gereken önemli ve basit bir nokta var. Eğer beyaz taşları diziyorsak beyaz vezirimizi beyaz renkli kareye koyacağız. Yani vezirimizin yeri burası. Beyaz vezirimizin. Aynı şekilde siyah vezirimizi de dizelim. Siyah vezirimiz de siyah renkli karede olacak. Son kalan şahımızı da yerleştirdikten sonra dizme işlemini tamamlamış olacağız. Burada dikkat etmemiz gereken nokta neydi? Vezirimiz beyaz renkli ise beyaz renkli kareye, siyah renkli vezir siyah renkli karede olacak. Taşları dizdik. Artık oynamaya hazırız. Taş hareketlerini de öğrendikten sonra satranç oynamaya başlayabiliriz. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.